Merhaba, ben Hakan Aküzüm. Bugün 24 Mart. Bugünkü haber için Afrika'ya gidelim birlikte. Haberin başlığına göre Afrika'nın yeraltı sularının daha iyi kullanımı Afrika'yı dönüştürebilirmiş. Bir araştırmanın sonucu böyle nihayetlenmiş. Aynı zamanda bu araştırma Afrika'da içme suyunun tükendiği, bittiğine dair miti de şehir efsanesinde yalanlamış. Öyle bir şeyin olmadığını ispatlamış. Fakat suyun daha iyi kullanılabileceğine dair, su yönetiminin daha iyi olabileceğine dair bazı gerçeklere de işaret etmiş, bazı bulgular ortaya koymuş. Habere göre ben detaylıca okudum. Özellikle Sahra altı ülkelerde, yani Orta ve Güney Afrika ülkelerinde ciddi anlamda bir suyun kötü kullanımı söz konusuymuş. Bununla alakalı verilen örnek, tarım alanlarının sadece %5'inin yeraltı suları kullanabildiği yönünde, bunun çok rahatlıkla katlanabileceği şeklinde ve mevcut sistemleri çok fazla değiştirmeden de örneğin Sahra altı Afrika ülkelerinin her birinin kişi başına yaklaşık günlük 130 litre içme suyu üretebileceği belirtilmiş. Ben de şimdi sizin duyduğunuz gibi bu haberi ilk okurken anlamadım yani 130 litre içme suyu günlük üretimi, yani biz insan ortalama günde 3 litre falan içiyor gibi diye. Hemen kısaca Google'dan baktım. Bir kıyas olması için, bir fikir vermesi için Amerika'da bu oran, daha doğrusu bu tutar, ne diyelim, limit miktar 370 litre civarındaymış. Fakat demek ki 370 litre baya baya sizi birinci sınıf dünya ülkesi yapıyor. 130 litre de gayet yeterli bir şey olarak değerlendirilmiş ki burada referans veriliyor. Bu orana kolaylıkla çıkabilir diye. Haber böyle. Afrika'daki su <laughs> yönetimi, tüketimi. Yani bir taraftan Batı ahlaksızlığı, evet, yani Mars'a koloni kurmak, uzay aracı göndermek, işte dünyanın kaynaklarını daha iyi kullanmak, yıldız enerjisini daha iyi kullanılabilir enerjiyi çevirmeyi tartışıyoruz. Veya işte uydular üzerinden internet vesaire falan alakalı teknolojinin en üst nimetlerinden faydalanmaya çalışıyoruz. Diğer taraftan su gibi belki insanlıkla yaşıt, ne insanı ya, canlılıkla yaşıt bir konuda Afrika'da hala gidilmesi gereken yollar varmış. Bunu da bir Batı kaynaklı araştırma bize söylüyor. Peki yapın o zaman. <laughs> Yapın yani o zaman. Biz Batı'nın bu araştırmacı ahlaksızlığını alalım.
Yapmadığı ahlaksızlığı da ya da ahlaklılığı da terk edelim. Onun yapma ahlaksızlığını da biz alalım ve yapalım. Önce kendi ülkemize yapalım, sonra bütün dünya yapalım. Neden hala daha 21. yüzyılda insanlık suyla alakalı, su yönetimiyle, tüketimiyle alakalı problem yaşasın ki? İyi akşamlar.